Hop!
Hayırdır başkan?
İşte pek hayır değil dedem işte. Bizimkinin durum fena.
E hastaneye götürseydin ya.
Ya hastaneden kaçtı zaten.
E burada ne işi var abi?
Gitmiyor gitmiyor eve gidek dedim yok, bana gidek dedim yok, gitmiyor bir yere.
E otele götürseydin o zaman.
Dön dön dön. Dön dedem dön. Bize her yer deplasman bugün.
Ya tamam başkan, bir artistlik yapma ya. Zaten adam gitmiş kaymış sızmış. Niye bu halde bu?
Terk edildi. Ama öyle böyle terk edilmedi. Terk edilmeye yeni bir boyut getirdi desek yeridir. Hadi yardım et, ayakkabıları çıkaralım. Ya dedem de dedem işte yani bir yerde. Atsan atılmaz, satsan satılmaz.
Tamam da başkan, bizim buralar riskli biliyorsun. Öyle gelenimiz gidenimiz çok olursa biteriz biz. Buranın da kendine göre bir raconu var yani.
Ha, doğru dedim. Ya işte bu gecelik gülüm idare et yani.
Bir daha öyle gülüm mülüm demezsen iyi olur.
Ne diyek? Kaktüs mü diyek?
İlla bir şey demek zorunda mısın başkan?
Başka. İyi tamam demeyiz canım. Nedir yani? Yalnız ya ateş düştü biraz.
Adam seviyordu demek bayağı.
Seviyor mu? Herif Kara Sevda'nın kitabını yazdı. Daha basılmadı ama yani. Yayın evi bakıyoruz.
Kara sevda, mara sevda, büyük büyük laflar. Bayılıyorsunuz böyle delikanlı numaralarına. İcraate gelince fıs.
Efendim? Adam parmağından yüzüğü çıkaramadı diye parmağını koparttı la. Fıs ne acaba?
Yürü lan.
Hayda abi siz eksiksiniz ya.
Dedem?
Zülfikar.
Ayşegül Hanım?
Aa Sefer de mi burada?
Başlayacağım şimdi şaşırmanıza. Kim abi? Adam kim?
Bu adam savcıyı öldürdü.
Ne?
İyi tamam. Ne işi var burada?
Ne yapacaktık? Öldürse miydik adamı?
Vallahi bilemiyorum Poyraz Bey. Emniyet amiri sizsiniz. Belki bu karakola götürürdünüz.
Ya evet ya. Vallahi bak bunu çok iyi düşündüm. Benim hiç aklıma gelmemişti bu ya.
İyi neyse tamam mesele değil. Ben öldürürüm. Sen şöyle çekin üstünüze kan sıçramaz.
Saçmalama be. Katil miyiz biz?
He, değil miyiz?
Biz değiliz.
Burada değil abi, burada değil.
Usta, herif Bahri babanın Nuf'u öldürdüğünü biliyor. O yüzden götürmedim.
Ha. He. Anladım. İyi de niye öldürmüyoruz onu anlamadım.
Allah'ım ortam resmen tımarhane ya.
Ya pardon gerçekten ya. Gerçekten şu anda her şey çok normal. Bir tek benim kardeşimin sayıklaması koydu değil mi?
Zülfikar. Sus.
Seva. Seva.
Senin aklından ne geçiyor?
Seni eve zincirlemek geçiyor. Nasıl? Başına çok büyük bela açtın Ayşegül.
Farkındayım.
İyi, farkında olmana çok sevindim. Bravo. Meltem, Zülfikar'ın telefonunu araklayabilir misin?
Araklarım.
Hadi.
Başkan ne yapıyor seninki?
Ne yapayım, kitap okuyorum ya.
Hı.
Dedi. Aman aman yavaş. Yalnız ben senin bakışları pek beğenmedim.
Yalnız ben bu Zülfikar'ın bakışlarını pek beğenmedim ya.
Ne varmış bakışlarımda?
Ne varmış bakışlarında?
Ne bileyim. Bunların arasında bir şey yoktur herhalde değil mi?
Ay, İkisi de yetişkin insanlar var ya da yok, sana ne?
Ya onu demiyorum. Bir bu ikisi kalmıştı bakışmayan.
Ne?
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 Ne ne?
Ne ne?
Ben telefonumu burada unutmuş olabilir miyim?
Evet, düşürmüşsün.
Eyvallah.
Sefer'den haber var mı?
Yani işte arıyorum da hala bulamadım.
Hı.
Ya ben geçen gece gelmiştim yani.
Hı.
Böyle abuk sabuk bir şey olmadığına eminsin değil mi?
Eminim.
Hani böyle bir yakınlaşma falan.
Öpüşmek falan gibi mi?
Aynen.
Olmadı.
Oh. İyi.
Bence de. Çünkü sonra hatırlanmıyor falan, bir gerilim oluyor.
Ha. Gerilim diyorsun.
Ben hoşlanmam öyle şeylerden.
Aynen. Ben de madem öpeceksin çık karşısına delikanlı gibi öp. Değil mi? Öyle sarhoş sarhoş gelip filan yani. Çirkin.
Aynen.
Aynen. O zaman ben gidip Sefer'e bakayım.
Güle güle.
Eyvallah.